Evet. Elinizdeki fotokopilerde ve yansılarda görüyorsunuz arkadaşlar. Yansıda daha doğrusu. YDS kursunun programı ile başlıyoruz. Geçen tanışma toplantımızda kabaca, kısaca değinmiştim aslında. Kursumu ben 3 kısma ayırıyorum. 3 parça halinde işliyoruz. Birincisi gramer özeti. Kursun yaklaşık %15'i. Sınıfın durumuna göre 20'si. Metin çözümlemeleri yaklaşık olarak en az %70-75. Çünkü şuradaki soru çözümlemelerine geçtiğimizde zaten anlatacağız. Soru tipleri belli. İşte X miktarda soru var. A birinci grup soruyu şu şekilde cevaplandıracaksınız. Paragrafları şu şekilde cevaplandıracaksınız. Şöyle çözeceksiniz. Ama onu yapabilmeniz için şuradaki metin çözümlemelerinde çok iyi olmanız gerekiyor. Metin çözümlemesinden kastettiğimiz şey benim size getireceğim metinlerde başlayacağız. Birinci kelime, birinci cümle, birinci paragraf. Orada gramerde anlattığımız yapıların oturmasını sağlayacağız. Bol miktarda kelime haznesi kazanmaya çalışacağız. Ve İngilizce cümle yapısını kavratacağım size. Ve bunda hızlı olacaksınız. Bunu yapabilirseniz ancak sınavda başarılı oluyorsunuz. Soruları çözebiliyorsunuz. Dolayısıyla da eğer sınavda iyi bir puan almak istiyorsanız metin çözümlemelerine ağırlık vermemiz gerekiyor. Bunu yapacağız. Gramer özeti, şunların hepsini size vereceğim. Metin çözümlemeleri için işleyeceğimiz kaynağı da getireceğim. Sorular zaten ÖSYM tarafından yayınlanıyor. Gramer özeti dediğimiz şey arkadaşlar aslında normalde toplamda 7 ana başlık altında topladığımız konular bunlar. Tense'ler, bildiğiniz 13 tane tense, modal'lar, pasif konusu. Bunlar üçü fiil ve fiille alakalı konular. Ondan sonra gerund infinitive diye aslında önemsiz gibi görünen ama her yerde karşımıza çıkması, bakım çıktığı için de önemli olan bir konu bu. 3 tane de clause konularımız var. Noun clause, clause cümlecik demek aslında. En azından bir isim ve fiil barındıran bir yapıdır clause. İçerisinde bir cümle barındıran ve fakat isim gibi davranan yapılar demek bunlar. İsim olduğu için de karşımıza hem özne hem nesne şeklinde çıkacak. Adjective clause sıfat cümleciği demek. Yine çok basit bir şekilde mesela kız, değil mi? Bir isimdir ama güzel kız dediğiniz zaman ne oldu? Sıfat artı isim yapmış oldunuz. İşte sıfat içerisinde cümle barındıran ama sıfat gibi davranan yapılar bunlar. Adverbial clause'lar da bağlaç diyebilirsiniz kabaca bunlara. İki tane cümleyi birbirine bağlayan yapılar. Dikkat ederseniz basitten başlayıp gittikçe karmaşıklaşan bir yapı izliyoruz. Piramit şeklinde üst tarafı küçük, ince, kolay ama gittikçe kalınlaşan, gittikçe karmaşıklaşan bir yapı. Bunlardan önce de arkadaşlar benim son derece önem verdiğim İngilizce cümle yapısını anlatacağım birazdan size.
Metin çözümlemelerinde soruların, yayınlanan soruların orijinal kaynaklarından benim hazırladığım metinler var. 4 senedir yapıyorum bunu. Yine geçen toplantımızda söylemiştim. Normalde Türkiye'de herhangi bir kursa gittiğiniz zaman Reader at Work okutulur. Hala bunu yapan birçok kurum kuruluş var. Herkes aslında yapıyor. Şimdi belki işte More to Read okunmaya başlanmıştır. Güzel, İngilizce İngilizcedir. Kaynağının ne olduğu hiçbir önemi yok. Nereden çalışırsanız çalışın İngilizce İngilizcedir, işinize yarar. Ama soruların orijinal kaynaklarından çalışırsanız acabalar ortadan kalkıyor. Acaba doğru yerimi çalışıyorum, acaba doğru kelimelerimi öğreniyorum, doğru yapılarımı öğreniyorum. Bunlar ortadan kalkıyor. Tamamen birinci kaynaktan bizzat soruların kendisinden hazırlanıyoruz. Zor, çünkü sorular zor. Dolayısıyla da soruların kaynaklandığı metinleri çözmek için de çok uğraşacağız. Bunu size anlatırken ben zorlanacağım, siz öğrenirken zorlanacaksınız. Ama bu çok çok verimli oluyor. Geçen yazın yaptığımız kursta mesela yani rektör bey de sordu. %70 civarında bir başarı var ki son zamanlarda çok karşılaşmadığımız bir rakam. Belki sınav biraz kolay da ondan olabilir. Belki arkadaşların bir kısmı önceki kursun devamındaydı, ondan olabilir. Ama zaten hani bu yöntemi uygulamamın sebebi çok iyi sonuç almamızdan dolayı. Yine geçen dersi özetlemiştim. 10 senedir, 10 seneden fazla bir zamandır aktif olarak işte KPDS, ÜDS, şimdi YDS anlatıyoruz. Bu artık kristalleşmiş, çok netleşmiş bir yöntem. Bunun hani hiç şüphesi yok, gayet net, çok işe yarayan bir yöntem. Son olarak da sınavın işte sınava 2 hafta kalan, 3 hafta kala vesaire geçen senelerde yayınlanmış olan çıkmış soruları cevaplıyoruz.